Merhaba arkadaşlar, Tığ Oyalarım elli dokuz YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle güzel bir model hazırladım. Uzun zamandır video çekemiyorum. Ee, hemen şöyle çok güzel, çok şık bir modelle geri geldim diyebilirim. Şu alt yeşil kısmı yaparak başlayalım isterseniz. Şimdi burada tığımızı sabitledikten sonra tığ battısına bir örümcek yapıyoruz. Tığımızı üç kere doladık. bir, iki, üç, dördüncü tığ battısına girdim. bir, iki, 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 iki şeklinde çıkardım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincirimi çektim. Geri döndüm. Zincirimin dibinden, örümceğimin de bittiği yerden şöyle sıkı iğne ile kapatıp burada bir zincirle halka yuvarlak oluşturdum. Bir zincir çektim, döndürdüm. Şimdi tığımı üstten doladım. Bu oluşturduğum boşluğun içinden girdim. İlmeklerimi iki, iki şeklinde aldım. Tığıma tekrar bir kere doladım. Aynı boşluğa tekrar girdim. Önce bir, daha sonra iki, daha sonra iki şeklinde çıktım. İki kere doladım tığıma. Aynı boşluğa girdim. iki, iki, iki şeklinde çıktım. Tekrar iki kere doladım. Aynı yerden ilmeklerimi önce bir, daha sonra ikişerli şekilde çıkartarak uzun uzun şöyle trabzanlar yaptım. Burada dört zincirimizi çekiyoruz. Son yaptığımız trabzanın altından sık iğne ile kapattım. Buraya sık iğneler yapıyorum. iki, üç, dört tane sık iğnemi yaptım. Yine aynı boşluğun içinden bir sık iğne yaptım. Buraya sabitledim. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Tığıma iki kere doladım. Aynı boşluğa yine girdim. bir, iki, iki, iki şeklinde çıktım buradan. yedi zincir çekiyorum burada. üç, dört, beş, altı, yedi zincirimi çektim. Şimdi yedi zincirimi şu trabzanımla zincirimin arasından kapattım. Şöyle büyük bir boşluk oluşturduk burada. Daha sonra buraya da yine aynı şekilde sık iğneler yapıyorum. iki, üç, dört tane sık iğnemi yaptım. Şimdi şuradaki boşluğa da sık iğne yapacağım. iki tane sık iğne de buraya yapıyorum. Şimdi bakın şu uzun trabzanıma geçtim. Hemen sık iğne, sık iğne ile bir geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğnemi yaptım. Yedinciyi de aynı tığ battımın içinden kapattım.
Şimdi tekrar çok büyük olmayan bir örümcek daha yaptım. Tığıma üç kere doladım. bir, iki, üç, dördüncü tığ battıma girdim. İlmeklerimi önce bir, daha sonra ikişerli şekilde alıp bitirdim. Burada dört zincirimi çekiyorum. Kapatıyorum. Bu kısma yine sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğnemi yaptım. Yedinciyi de aynı tığ battısından yaptım. Tekrar aynı boyutlarda örümceğimi yaptım. üç kere doladım. Dördüncü tığ battıma girdim. Önce bir, daha sonra ikişerli şekilde uzun bir trabzan oluşturdum. dört zincirimi çektim. Kapattım. Tekrar dört zincir çekiyorum. Kapatıyorum. Tekrar dört zincir çekiyorum. Kapatıyorum. Şöyle burada üç tane kirpik oluşturdum. Aradaki boşluğum bu. Buraya da bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğnemi yaptım. Altıncıyı da tığ battımın içinden yaptım. Bu şekilde. Şimdi tekrar bu çiçeğimizi yapacağız. Şöyle üç tane farklı çimen şeklinde devam ediyoruz. Şuralara çiçeklerimizi yapıyoruz. Şuraya ekleme yapacağız. Bu da aradaki boşluğumuz. Şöyle arada ben bir tane boşluk bıraktım. Gayet de yeterli. Dilerseniz iki tane bırakabilirsiniz ama bu şekilde gayet iyi oldu bence. Şu üst kısma çiçeklerimizi yapalım bakalım. Renkli ipimi aldım. Örneğimin ters tarafını çeviriyorum. Şu yedi zincirle oluşturduğumuz büyük bir boşluk vardı. Bu boşluğa şimdi çiçeğimizi yapacağız. Ama öncelikle tığımıza iki kere doladım. Şöyle tuttum. Zaten modelim terste. Şu boşluğa giriyorum. Şuradan da tutuyorum ki kaçmasın. Önce bir, daha sonra iki, iki şeklinde çıktım. Bakın iki tane ilmeğim kaldı tığımda. Tekrar iki kere doladım. Aynı yere girdim. Önce bir, daha sonra iki, iki şekilde çıktım. Tığımda üç tane ilmeğim kaldı. Üçünü birlikte çektim. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum burada. Tığımı iki kere doluyorum. Aynı boşluğa giriyorum. bir, iki, iki çıktım. Son iki tığımda kaldı. iki kere üzerine doladım. Tekrar ilmeğimi aldım. bir, iki, iki çıktım. üç tane ilmeğim kaldı. Onları da birlikte aldım. Aralarda dört tane zincir çekiyorum. Tığıma dolayıp ilmeğimi alıyorum. bir, iki, iki çıktım. iki tane kaldı. Tekrar iki kere dolayıp girdim. Tekrar önce bir, daha sonra ikişerli şekilde çıkıp tığımda üç tane ilmeğim kalıyor. Üçünü bir alıyorum. Aralarda da dediğim gibi dört tane zincir çekiyorum.
Burada bu şekilde toplamda altı çift şeklinde trabzan oluşturacağız. Dördüncü oldu. bir, iki, bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. iki kere doladım, yine girdim. iki kaldı tığımda. Tekrar iki kere dolayıp üç ilmeği birlikte aldım. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş oldu. Şimdi sonuncu çiftli trabzanımızı yapalım. Böyle bu şekilde yaptım. Bir zincir çektim, döndüm. Burada hemen şu dört zincirimin içine sık iğne ile girdim. bir, iki, üç zincirimi çektim. Tığıma iki kere doladım. dört zincirle oluşturduğum boşluğa girdim. İlmeklerimi iki, iki, iki şeklinde bu defa hepsini aldım. iki kere doladım tığıma. Girdim, ilmeklerimi iki, iki, iki şekilde aldım. iki kere doluyorum, boşluğuma giriyorum. iki, iki, iki şeklinde uzun uzun trabzanlar yapıyorum. Bu şekilde dört tane trabzan yaptım. En başta da üç tane zincirim vardı. dört trabzanım oldu. üç zincir çekip aynı boşluğa tekrar girdim. Sık iğne ile diğer boşluğa geçtim. üç zincirimi çektim. Tığıma iki kere doladım. iki, iki, iki şeklinde alıp uzun bir trabzan yaptım. Tığıma doluyorum. Aynı şekilde ilmeklerimi ikişerli şekilde alıp hem dolgun hem de uzun oluyor bu şekilde ilmeklerimiz, trabzanlarımız. iki kere doladım, girdim. iki, iki, iki şeklinde aldım ilmeklerimi. dört tane trabzan yaptım. üç zincirimi aynı boşluğumun içinden kapattım. Şimdi hemen sık iğne ile yan tarafa geçtim. Diğer boşluğuma geçtim. üç zincirimi çektim. Tığıma doladım iki kere. İkişerli şekilde ilmeklerimi aldım. Bu şekilde şu son kısma kadar gelelim. Bakın bütün boşluklarımı aynı şekilde dallarımı oluşturdum. Şimdi ipimi kopartmadım bakın. Şurada dört zincirle oluşturduğumuz diğer çimenimizin üst kısmına şöyle sık iğne ile girdim. Birleştirdim. Bir zincirimi çektim. Burada ipimi keseceğim şimdi. Bakın böyle oldu çiçeklerim. Gayet de dolgun, gayet güzel duruyor bu model. Beğeneceğinizi umuyorum. Gerçekten çok keyifli yapması. Şunu beraber yapmıştık. Bakın ne kadar sıkı sıkı, ne kadar dolgun duruyor. Umarım beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.